Merhabalar, haftanın ilk işlem gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi içeride ne durumdayız? Borsa cephesinde 5000'in üstüne tutunmaya çalışan bir borsa var. Genelde hisse bazlı hareketler var ama hala 5000'li seviyelerde bugün pozitif başladık güne. Ekranda dolar TL kuru hala 19.40'larda, yani burada bir sabitlenme var ama kapalı çarşı ve dışarıdaki fiyatlara baktığımız zaman hem bankalarda hem de dışarıdaki kurlarda çok ciddi bir ayrışma var. Bu ayrışma devam ediyor. Talep anlamında evet, talep var mı hala seçim öncesi ciddi anlamda hem dolara hem de altına talep olduğundan bahsedebiliriz. Çünkü neden, zaten bu talep olmasaydı dışarıda kurlarda bu seviyeye gelmezdi. İnsanlar bankalardan alamadıkları için fiziki taleplerini en nihayetinde şirketlerde, sadece bireyler değil şirketler bile, kurumlar, herkes kapalı çarşıdan döviz ihtiyacını ya da altın ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Bu da talebi arttırıyor diyelim. Şimdi altın 1984 dolar tam destek seviyesinde. Dün akşam yaptığım canlı yayında sizlere anlatmıştım altının bu hafta neler beklediğimizle alakalı. Şimdi verilere bakmak istiyorum arkadaşlar. Dolar endeksi nasıl başlıyoruz? Dolar endeksinde 101.36 şu anda. Aslında zayıf bir dolarla başladık haftaya. Ama haftanın geri kalanında dolar endeksinin güç kazanma ihtimali gelecek olan verilerle var. Şu anda daha çok 10 yıllıklar ve özellikle 2 yıllıklar 4'ün üstünde, 4.17 şu anda 2 yıllık Amerikan tahvil faizi. Bu emtialar üzerinde ve piyasa üzerinde baskı yaratıyor. Özellikle altın ve gümüş üzerinde aşağı yönlü baskı oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar bugün Amerika küresel anlamda Amerika verilerine özellikle bakacak olursak çok fazla önemli bir veri yok. Bugün sakin başlıyoruz ama yarından sonra, şimdi yarın ne gelecek? Yarın ilk alacağımız veri 25 Nisan 2023 Salı günü Amerika tarafından konut fiyat endeksi gelecek. Yani daha çok konut, inşaat izinleri, konut satışları, yeni konut satışları vesaire bunları göreceğiz. Tabii bunlar da bize aslında talebin nerede olduğunu, enflasyonun oluşup oluşmadığını, bir talep var mı? Çünkü yüksek talep neticede piyasanın hala canlı olduğunu gösteriyor. Önemli olacak ama özellikle çarşambadan sonra, özür dilerim, salıdan sonra çarşamba günü, çarşamba, perşembe, cuma oynaklığa hazır olun. Çok ciddi bir volatilite olma ihtimali var.
Bu hafta FED başkanları sessizler, konuşmayacaklar. FED başkanları sessizlik dönemine girdiler. Önümüzdeki hafta artık 3 Mayıs oldukça önemli olacak. Çünkü 3 Mayıs'a gidiyoruz. Fed'in toplantısı var. Şu anda 25 baz puanla neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Dışarıda sessizlik dönemi de var. Dolayısıyla verileri izleyeceğiz. Bu veriler de bize tam böyle FED öncesi bize FED'le alakalı daha agresif mi olacaklar, daha da enflasyon güçlü mü? Bununla ilgili önce göstergeler alacağız. Şimdi çarşamba günü ne gelecek? Oynaklığı artırabilecekler arasında en önemlilerini söyleyeceğim arkadaşlar size. Çekirdek dayanıklı mal siparişleri gelecek. Mart ayı ile ilgili hem aylıkta hem yıllıkta. Beklenti eksi 0.2, geçen ay eksi 0.1'di. Burada bir miktar daha düşüş bekleniyor. Buranın güçlü gelmesi dolar endeksini güçlendirir. Hala ne diyelim, hala buranın hani güçlü olması siparişlerin çekirdek dayanıklı mal tarafında verinin güçlü gelmesi Fed'in elini daha çok güçlendireceği için ya da enflasyona vurgu yapacağı için piyasalarda satış yaratabilir. Bu çarşamba günü bu veri benim için önemli. Takip edeceğim verileri sizlerle paylaşıyorum. Petrolü takip edenler Amerika tarafında ham petrol stokları açıklanacak. Onu takip edeceğiz çarşamba günü. Perşembe günü oldukça önemli bir gün olacak. Neden? Çünkü perşembe günü, şimdi Avrupa tarafını söylemiyorum çünkü daha biz böyle Amerika'dan gelen veriler her yeri daha fazla etkiliyor. Daha Amerika tarafındaki verilere şu an bakıyorum. Şimdi Perşembe günü büyüme verisi gelecek arkadaşlar Amerika'da. İlk çeyrek büyüme verisi %2 bekleniyor. %2'nin üstünde bir büyüme gerçekleşirse, çünkü biraz resesyon olması, biraz beklenti paralelinde gelmesi lazım bu büyüme verisinin. %2'nin üstünde bir veri gelmesi piyasanın çok canlı olduğuna, büyümenin devam ettiğine, ekonomik anlamda bir sorun olmadığını göstereceği için bu enflasyonda da soğumanın zor olacağını bize gösteriyor. Yani enflasyonda da evet düştük, bir yere kadar geldik ama daha fazla düşmekte zorlanacağını, dolayısıyla Fed'in faizleri belki çok uzun bir süre daha yatayda bırakmasını göstereceği için ya da daha fazla faiz artışını işaret ettiği için büyüme verisi Perşembe günü benim takip edeceğim en önemli veri olacak. Çünkü burası güçlü gelir ise piyasalarda başta altın, gümüş, kriptolar ve borsalar, özellikle Amerika borsaları, küresel tarafta borsalar için baskı oluşturacaktır diye düşünüyorum. Burayı takip edeceğiz.
Önemli verilerden bir tanesi bu olacak. Ve yine Perşembe günü içeride Merkez Bankası toplantısı var arkadaşlar. Hani bir sürpriz olacağını düşünmüyorum zaten. Tam seçim öncesi son toplantı bu. Canlı yayın yaparız. O gün Amerika verisi de gelecek. Onu da yorumlarız aynı gün. İnşallah öyle bir düşüncem var. Merkez Bankası %8,5 zaten politika faizi. <laughs> Belki sürpriz yapıp bir seçime giderken 50 baz puan daha düşürürler mi? Vallahi niye olmasın? Seçim argümanı olarak kullanılmak üzere belki düşürürler ama genel anlamda beklenti sabit bırakması yönünde. İçeride Merkez Bankası'nı izleyeceğiz Perşembe günü. Onun zaten herhangi bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Hiçbir etkisi olmayacaktır zaten piyasalara genel anlamda. Ve Cuma'ya geldiğimiz zaman arkadaşlar, ha bir de işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek yine Perşembe günü, en önemli veri. Ve Cuma'ya geldiğimiz zaman Cuma günü özellikle şöyle açayım bir şeyi atlamadan. Evet, Cuma günü şöyle söyleyeyim, bizim takip edeceğimiz, benim takip edeceğimiz en önemli veri Euro bölgesinden epey bir veri gelecek bu hafta. Onlara bakarız günlük. Ama Amerika tarafında benim takip edeceğim o kadar çok veri var ki şu an aşağı gide gide bakıyorum daha çok. Çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi. Arkadaşlar saat 15.30'da gelecek. Bu bize neyi gösterecek? Çekirdek tarafta kişisel tüketim giderleri yine güçlü olması enflasyon göstergesi olacağı için bu da baskı oluşturabilir. Beklenti 0.3, geçen ayda 0.3 olarak gerçekleşmiş. Bu önemli olacak. Ve yine Chicago Satın Alma Müdürleri Endeksi gelecek. 43,5 bekleniyor. Geçen ay 43.8. Michigan Üniversitesi'nin enflasyon beklentisi gelecek. Tüketici beklentileri var. Michigan'ın tüketici beklentileri gelecek. 61.8 bekleniyor. Tüketici hissiyatı gelecek. Ve evet, yani daha çok benim beklediğim en önemli altını çizdiğim veriler bunlar olacak arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Neye bakacağız? Şuna bakacağız. Tabii ki veri ne kadar güçlü gelir gelmez bunu kestirmek zor ama beklentilerin üstünde gelmesi hem önümüzdeki hafta Fed'in toplantısına giderken beklentileri değiştirme gücüne sahip, hem de altın, gümüş, bitcoin, kripto paralar ve Amerika borsaları ya da küreselde bir baskı yaratma ihtimali var. Özellikle altına tekrar dönecek olursak, altın, ons altına tekrar dönecek olursak tam destek seviyelerine yakın bir seviyede bulunuyor. 1985 dolarda şu anda. Yani buradan güçlü veriler gelmesi durumunda bir miktar daha aşağıda 1960 dolarlara kadar gevşeme ihtimali var. Ama verilerin güçsüz gelmesi o zaman Zaten 25 baz puan FED tarafında fiyatlandığı için 2000 dolarları göreceğimizi düşünüyorum. Fed'in toplantısına kadar piyasa aportta olacak, onu söyleyeyim. Aportta bekleyen bir piyasa olacak. Çok büyük yükselişler, çok büyük düşüşlerden çok, özellikle çok büyük yükselişlerden çok aportta bekleyen ve sadece bu hafta gelecek olan bu verilerle bir oynaklık olacağını ama genelde 3 Mayıs'a kadar aportta olan bir piyasa göreceğiz. Asıl belirleyici olan 3 Mayıs'taki Fed'in toplantısında Powell'ın vereceği mesajlar, Powell'ın konuşmaları ve Fed üyelerinin her birinin bu sene gerçekten bakalım piyasanın dediği gibi ikinci yarıdan itibaren bir faiz indirimi bekliyor piyasa. Bu olacak mı olmayacak mı bunu anlamaya çalışacağız. Bankacılık tarafında bir kriz, işte o sıkılaşma döngüsü geçen ay çok üzerinden geçirmişti. Powell da söylemişti. Artık bankaların devreye girdiği Amerika'da bir sıkılaşma döngüsüyle beraber bir resesyona doğru da içine aslında evrilmiş durumdalar şu anda. Yani riskler yüksek. Bakalım bu riskleri nasıl değerlendirecek Fed ve Powell, bunları takip edeceğiz ve 3 Mayıs arkadaşlar, 3 Mayıs'tan sonra özellikle altın cephesinde yeni rekorlar gelecekse 3 Mayıs'tan sonra bunları görme ihtimalimiz var. Özellikle ons tarafından bahsediyorum. Gram altında zaten yükseliş daha çok şu anda gram tarafında bize şu son bir haftadır, 10 gündür dolar kurundaki yükseliş, yani dışarıda kapalı çarşı fiyatlarının yükselmesiyle beraber gram tarafı yükseldi. Yoksa onstan bir destek almadı şu son bir hafta içerisinde. Daha bugüne kadar almadığımız yerden destek alıyoruz dolar kurundan. Şu anda burası da zaten desteklemeye devam ediyor. Ons altında da yeni bir yükseliş dalgası başladığında, orası da destek verdiğinde daha yüksek rakamları göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Hafta böyle. Önemli olan bizim için bu hafta kısa vade değerlendirmesi yaptım. Yani bu hafta dikkat edeceğimiz günler bunlar. Alım yapmak isteyenler kademeli alım yapma taraftarıyım. Ben 3 Mayıs'a kadar en azından ya da en kötü bu hafta alacak olanlar kademeli alım Cuma'ya kadar mantıklı olur. Satış açısından da yine kademeli satışlar olabilir. Ya da ben satmak zorundayım. Zaten dışarıda satışta istediğinizi kullanabilirsiniz. Kripto tarafında da Bitcoin şu anda şuradan bakalım. Orası da destek seviyelerine yakın duruyordu en son. Hemen bakıyorum. Şurada neredeydi? Heh, şuradaydı. Evet, kriptolarda da yine destek seviyeleri var. Dediğim gibi hepsi aportta bekliyor. Bitcoin şu an 27.400 dolarlar. Ethereum 1844 dolarda. Yani genelde 3 Mayıs'a giderken aportta bekleyen, destek seviyelerinde bulunan bir piyasa gördüğümüzü söylemek isterim arkadaşlar. Beklentim veriler de iyi gelirse FED de biraz daha böyle ne diyelim Orta yere bile bir konuşma yapsa, çok agresif olmasa bile destek yerlerinden yukarı çıkış devam edecektir. Ama agresif konuşmalar destek seviyelerine yakın olduğu için aşağıya doğru gidişleri de bir sonraki destek seviyelerini de takip etmekte fayda var. O nedenle bu hafta bir anlamda hani ya kumar oynayıp ben buradan <laughs> giriyorum demek lazım ya da mantıklı olan, matematik ve bilimsel olan kademeli alım, kademeli satış bence daha mantıklı diye düşünüyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Lütfen yorum yazın. Çok önemli yorumlarınız, beğenileriniz önemli. Ben yorumların hepsini okuyorum. Lütfen yorum yapmaya çalışın videonun altına. Kendi yorumunuzu söyleyin. Yazın. Ondan sonra insanlar da görüyorlar. Ve çok değer veriyorum, değerli buluyorum yorumlarınızı. Onları da okuyorum. Sizin görüşlerinizi de görüyorum. Benim için önemli. Ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.